X tuzunun 25 santigrat derece sulu çözeltisiyle ilgili yukarıdaki bilgilerden hangileri tek başına X'in nötr tuz olduğunu kanıtlar? pH'in 7 olması nötr olduğunu kanıtlar. Yapısında katyon, alkali metal ve anyonun halojen olması. Bunu kesin diyemeyiz. Çünkü katyonumuz mesela potasyum, yani potasyum hidroksitten gelmiş olabilir. Ancak anyonumuzda flor olabilir. Yani hidrojen flordan gelebilir. O zaman bu bazik tuz olur. Dolayısıyla kesin diyemiyoruz burada. Tek başına kanıtlamaz. Elektriği iyi iletiyor olması. Yine aynı şekilde nötr tuzlar iyi ilettiği gibi asidik ve bazik tuzlar da elektriği iyi iletir. Burada A cevabımız doğru olur. Yukarıdaki asit bazların tepkimeleri sonucu oluşan tuzların sınıfı ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerin hangisi yanlıştır diyor. Bakalım şimdi hangisi yanlıştır diyor. 1A asidik tuz diyor. Bakıyoruz. 1 asidik tuz olur. Kuvvetli asit, zayıf baz. Bu doğru. Sonra bazik tuz diyor. 2B. Bakıyoruz. Baz kuvvetli, asit zayıf. Doğru. C diyoruz. 1C nötr diyoruz. 1C nötr diyor. Bakıyorum. Kuvvetli asit, kuvvetli baz. Doğru. 1D diyor. 1 ile D'ye bakıyoruz. Kuvvetli asit, zayıf baz, asidik tuz. Doğru. 2C diyor. Zayıf asit, kuvvetli baz, bazik tuz. Doğru. 1B diyor. Kuvvetli asit, kuvvetli baz. Evet, doğru. 4 kuvvetli asit. D'ye bakıyorum. Zayıf baz, asidik tuz oluşur. Doğru. 3B zayıf asit, kuvvetli baz, bazik tuz oluşturur. Doğru. Kuvvetli asit, kuvvetli baz, nötr tuz oluşturur. Bu da doğru. 1C'ye bakıyoruz. Kuvvetli asit, kuvvetli asit, kuvvetli baz, asidik olmaz. Bu yanlış. 4'e bakıyoruz. Kuvvetli asit, zayıf baz, asidik oluşur. Yanlış. Kuvvetli asit, kuvvetli asit ile ne diyor bize? C diyor. Kuvvetli baz nötr oluşur. Bu doğru. O zaman bu yanlış verilmiş. 4'e bakıyoruz. Kuvvetli asit, zayıf baz, asidik. Zayıf asit, kuvvetli baz, doğru. Kuvvetli asit, kuvvetli baz, doğru. Yanlış bulunan D seçeneğimiz olur.
Aşağıdaki tuzlardan hangisinin suya verdiği iyonlar yanlış verilmiştir? Potasyum ve iyodür doğru. Potasyum ve permanganat değil burada manganat. Şurası eksi 2 yüklü olması lazım. Kalsiyum ve karbonat doğru. Bu bir kompleks iyon verir doğru. Alüminyum ve siyanür doğru. B seçeneğimiz arkadaşlar hatalı olur. Yukarıdaki tepkimelerle ilgili seçeneklerde ifadelerin hangisi yanlıştır? Bakıyoruz, asit baz tuz oluşmuş. Asit baz tuz ve su oluşmuş. X ve Y tuzdur. Evet, tuzdur. X ve Y'nin sulu çözeltisi nötr özellik gösterir. Burada ne oluşur? Amonyum klorür. Amonyum klorür asidik tuz. Burada ne oluşur? Sodyum klorür nötr tuz oluşur. X ve Y'nin sulu çözeltisi ne yapar? Nötr özellik gösterir diyor. X ve Y asidik ile nötrü karıştırırsak asidik olur. Bu yanlış. X ve Y katıları elektriği iletmez. Katı haldeyken iletmez. İyonik bağlı oldukları için. X'in formülündeki atom sayısı Y'den fazladır. X'inkinde 6 atom var. Y'ninkinde 2 atom var. Doğru. X katısı kovalent bağ içerir. Azot ve hidrojen arasında kovalent bağ oluşur. Doğru. Burada B seçeneğimiz hatalı cevaptır. 60 gram katı potasyum bromür tuzunun 100 cm3 suya eklenip çözülme sırasında katı kütlesinin zamana bağlı değişim grafiği verilmiştir. Buna göre hangileri yanlıştır diyor. Hangisi yanlıştır diyor. Tuzun çözülmesi 10 dakika sürmüştür. Doğru. Tuzun 48 gramı çözülmüştür. 60 gramdan 12 gram kaldığına göre 48 gramı çözülmüştür. Doğru. Oluşan karışım iki fazladır. İki fazla olamaz. Potasyum bromür suda iyi çözünen bir tuzdur. Çünkü tuzlar suda iyi çözünür iyonik olarak. Tek görünümlü olur. Bu hatalı. 10 dakika sonra çözelti doygunluğa ulaşmıştır. Artık dipte katı madde çöktüğü için çözelti doygunluğa ulaşmıştır. Çöken katı miktarı çözünen katı miktarından fazladır. Çöken katı miktarı çözünen katı miktarından fazladır. Evet, çöken ne kadar? 12 gram. Bu hatalı. O zaman arkadaşlar şurada bir düzeltme yapıyorum. Oluşan karışım iki fazladır. Çözelti demiyor, karışım diyor. Yani şöyle göstermiş olayım. Normalde çözelti tek fazladır. Ancak bunun dibinde bir miktar, yani potasyum bromür çözünmeden kaldığı için, katısı olduğu için iki görünümlüdür. Dolayısıyla C şıkkını düzeltmiş oluyorum. Çözelti tek fazladır. Ancak karışım dediği için, tüm deney kabını söylediği için iki fazla bir görünüme sahiptir. Çöken tuzumuz 12 gram, çözünen 48 gramdan fazla olması mümkün değil. O zaman hatalı cevabımız E seçeneği.
XY tuzlarının 25 santigrat derecede sulu çözeltinin pH değerleri verilmiştir diyor. Buna göre XY tuzları aşağıdakilerden hangisi olabilir? pH 7'den küçük olduğu için bu tuzumuzun ne olması lazım? Asidik olması lazım. Bunun da büyük olması için bazik olması lazım. Asit ve bazı arıyoruz. Sodyum ve bromür bu nötrdür. Çünkü sodyum hidroksit ve hidrojen bromür ikisi de kuvvetlidir. Nötr için zaten bu kaybetti. Bakıyoruz burada sülfattan geldiği için hidrojen sülfat kuvvetli zayıf. O zaman bu asidik tuz. Potasyum hidroksit kuvvetli, hidrojen florür zayıf olduğu için bu da bazik tuz. O zaman cevabımız çıktı. Şuraya bakıyoruz. Sodyum hidroksit kuvvetli, asetik asit zayıf olduğu için bu bazik. Potasyum iyodür ise nötr tuzdur. Potasyum florür baziktir. Çünkü kuvvetli baz ile zayıftan. Burası da asitten meydana geldiği için kuvvetli asit zayıf bazdan meydana geldiği için asidik. Zayıf baz kuvvetli asit olduğu için burası nedir? Asidik. Zayıf baz kuvvetli asitten olduğu için bu da asidik. Bizim aradığımız asit bazı sağlayan B seçeneği olur. Doğru cevabımız B.